Şimdi Yusuf. Şafak Spor Uzay Spor'a karşı. Şimdi öğretmenimiz devrime verdi. Devrim, devrim. Öğretmene verdi. Öğretmenden bir şut dışarı.
Çok güzel pas.
Şafak Spor golü kaçırıyordu.
Neyse. Bir dahaki sefere. Bir dahaki sefere.
Şimdi Uzay Spor Yazan'la birlikte Yazan verdi. Yusuf. Yusuf. Şu an top Uzay Spor'da. Yusuf veremedi. Öğretmen at, gol! Öğretmenden muhteşem bir gol. Şafak Spor 1, Uzay Spor 0. Santra'yla başlayın. Uzay Spor. Şimdi başladılar. Yusuf. Yusuf. Hala Yusuf'ta top. Yazan'a verdi. Yazan. Yazan. Yusuf. Çok güzel paslı oynuyorlar. Yusuf vurdu. Öğretmenim eşiğinden geçti. Olmadı. Bir şut daha dışarı. Korner. Şimdi Yazan korneri kullanıyor. Yazan pasını verdi Yusuf. Yusuf şut dışarı. Uzay Spor golü çeviremiyor. Şimdi Şafak Spor. Şafak Spor devrimle gidiyor. Şafak Spor. Şafak Spor. Verdi öğretmene. Öğretmen. Öğretmen. Kale çok uzun. Öğretmen. Öğretmen. Gol atacak mı? Devrim dışarı. Öğretmenim şey yapın. Kaleyi birazcık alın. Çok uzun. Evet.
Çok
Yazandan öğretmenim.
Oğlum kale buradaydı ya. Yorar bizi, yorar.
Topu getir.
İki kişiye yorar.
Şafak Spor 1, Uzay Spor 0.
Az önce Devrim gol kaçırdı değil mi?
Evet. Az önce Devrim gol şansını kaçırıyordu. Öğretmenin muhteşem pası. Korner. Devrim içeriye geçti öğretmene.
Devrim pasını verdi. Kaleye gol mü olacak? Kendi kalesine gol atıyordu. Şimdi öğretmen. Öğretmen. Yos pası verdi Devrim. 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 Yazan da. Yazan. Yazan. Öğretmene verdi ve gol! Öğretmenden muhteşem bir gol. 2-0. 2-0 Şafak Spor yeniyor. Muhteşem bir golle Şafak Spor 2-0.
İyi ki bu maç için YouTube'a koyacağım. Spiker Şiyar diyeceğim. Anlatan Şiyar mı diyeyim, spiker mi diyeyim.
Anlatan şeyler deyin öğretmenim. Santra yapıyorlar.
Evet, akşama kadar mealim.
Evet. Akşama kadar malum yapıyorlar. Şimdi Yusuf. Yusuf bir şut dışarı. Yusuf atamadı. Bir şut şansı ama. Şimdi o öğretmenden şık çalımlar. Öğretmen. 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 Öğretmen uzaya gönderiyordu. 2-0 mı 3-0 mı? Gol değil. Gol değil. Çıkmaz. Yazan da top. Yazandan bir çalım. Yazan. Yazan. Yazan verdi pasını. Yusuf. Yusuf. Yusuf bir şut. Değil.
Direkt süper.
Değil.
Güzeldi ama.
2-0. Gol değil. Korner. Korner.
Süper.
Korner.
Ben orada vurdum. Bu tam gol olacak diyorsun.
Direkt.
Gol değildi.
2-0 Şafak Spor Uzay Spor'u yeniyordu.
Kaç kaç?
2-0.
Yeniyoruz.
Şimdi Şafak Spor korneri kullanıyor. Öğretmenim bekleyin yazanı. Yazan hadi.
Ayakkabısını bağlıyor.
Çabuk yazan. Ayakkabısını bağlıyor burada.
Öğretmenim oynayayım ya.
Devrim sana vereceğim hemen kaleye vur. Yoksa kaptık.
Şiyar. Ben niye adamın kafasını gösteriyorsun artık ya?
Tamam öğretmenim oynayabilirsiniz. Şimdi pası devrim değil.
İyi, iyi valla.
Değil.
Alkışla konuşma.
Hayır değil. Senden değil. Senden değil. Senden değil.
Senden değil, değil.
Şut şansı yazan ayağını koydu ama koymasa yenili oldu.
Evet. Meallimlerin takımı. Uzay.
Uzay Spor yeniliyor.
Uzay, evet.
Şafak Spor 2-0 önde.
Bugün öğretmen oynayacakmış.
Evet. Bugün de YouTube'da ben çıkayım dedi. Devir Hesap Devri kanalında yayınlanıyor desene abi.
Devir Hesap kanalında.
Devir Hesap Devri kanalında.
Devir Hesap Devri kanalında yayınlanıyor bu video. Bir şut. Olmuyordu. Güzel şuttu ama olmadı. Şimdi Devrim. Devrim verdi pasını. Öğretmen. Öğretmen. Öğretmen çekti pasını. Osman Ali Aydın. Osman Ali Aydın topu kaptırdı. Yazan. Yazan. Yazan bir şut şansı, öğretmen izin bırakmıyordu. Bir şut şansı Yusuf'tan. Öğretmen izin bırakmıyor. Yazan. Yazan pasını verdi Yusuf'a, bir şut. Dışarı.
2-0 hala.
2-0 hala. Şafak Spor önde.
Aynen.
Şimdi Devrim out'u kullanıyor. Devrim. Devrim önüne attı. Yazan. Yazan aldı topu. Yazan. Yazan. Şut çekecek. Yazan şut çekemiyor. Yazan. Yazan pas verebilir arkadaşına. Yazan pas verdi. Yusuf. Yusuf bir şut. Kaleci Devrim. Muhteşem bir kurtarış.
Uzay Spor'un baskısı artıyor.
Uzay Spor'un baskısı artıyor. Yazan. Yazan'dan pas Yusuf'a. Yusuf. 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 Yazan, Yazan artık vur Yazan. Yazan. Son anda Yusuf. Son anda Devrim dışarı. Gol değil.
Çok bastırdılar.
Öğretmen muhteşem bir şut attı.
Kontra oynayacak.
Ama gol değil.
Önce defans.
Çok güzel. Çok güzel atak yaptılar.
Çok bastırdılar ya.
Çok güzel atak yaptılar.
Ama kontra atakta var.
Ama
He? Şiar bugün ayağı ağrıyor. Ben bu YouTube'a çıkacağım.
ayağım ağrıyor. Hemen istiyorsanız tek kale oynayın. Ben kale geçeyim.
Yok yok, bitirelim. Bir 5 dakika daha oynayalım.
5 dakika daha.
Zaten yorulurum, oynayamam.
Şimdi Yazan. Yazan'dan bir çalım öğretmende. Öğretmenden muhteşem bir pas Devrime. Devrim. Devrim bir şut. Yusuf. Yusuf karşıladı. Gol değil. Öğretmen Şafak Spor'dan baskı.
Maçın yıldızı kim?
Osman Ali Aydın. 2 golü var. Ağlıyorlar malimler. Uzay Spor yeniliyor. 2-0. Belki bir mucize olup 2-2 olabilir.
Şiar, videoya bastın değil mi? Oynuyor.
Hı hı.
Ha 8 dakika tamam.
Şimdi Yusuf. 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 Öğretmeni geçemiyor. Yusuf öğretmen. Öğretmenden dışarı. Dışarı.
O kaçardı ya.
Eski futbolcudan nasıl bir kaçış? O nasıl olmadı? Şimdi Yazan. Yazan. Yazan pasını verdi. Öğretmen son anda aldı. Öğretmen gol! Gol!
Bir defa oldu.
Gol! 3-0. Öğretmenden hat-trick. Hat-trick. Yazan. Yazan. Yazan da. Yazan verdi. Yusuf. Yusuf. Santra'ya başlattılar. Yusuf'tan muhteşem bir çalım. Beşik. Yazan devrim baskı uyguluyor. Yazan. Yazan pasını verdi. Yusuf. Yusuf bir şut. Öğretmen karşılıyor. Şimdi Yazan da top. Yazan. Yazan. Yazan pasını verdi. Devrim karşıladı. Yazan. Yusuf'a verdi. Yusuf arkadaşına pas verebilir. Yusuf veremedi Devrim. Devrim, Devrim gidiyordu ve gol! Devrim! Devrim!
Bugün Şafak Spor'un günü.
Devrimden muhteşem bir gol.
Sen getireceksin.
Devrim.
Biz
Maçın bitmesine son 2 dakika.
Arkadan getirecek. O zaman abi siz hakkınızı siz alın. Biz alıyoruz.
Öğretmenim daha 10'a 17 geçiyor. Daha 13 dakika var.
9 dakika var. 20 geçer.
20 geçe mi? Öğretmenim daha 13 dakika yok.
No. Yok ya. 30 geçeceğim, 30 geç.
3 dakika. 13 dakika var daha.
19 dakika var.
Yoruldu Şafak Spor ve 3-0, 4-0 Şafak Spor yeniyor.
Devrim de attı ya.
Konuşuyorlar, ağlıyorlar herhalde Uzay Spor.
Devrim bu maçı izle akşam. Sınırsız var mısın?
İnternet mi? Evet.
Evet, tamam izle. Birkaç kere izle. Reklamları atlama.
Öğretmenin muhteşem 3 tane golü var.
Ben hat-trick yaptım.
Devrimin de bir tane golü var. Öğretmen hat-trick yaptı.
Bak başlık olarak hat-trick yaptım yazacağım.
Maçın yıldızı
Anlatan Şiyar. Şiyar.
öğretmen oluyor.
Şiyar Kotay yazıyor. Taylan'ı yazmıyor.
Kota. Şimdi maçı başlatıyorlar. Yusuf. Konuşuyorlar. 4-0. Belki bir mucize olup yenebilirler ama. Verdi. Santra başladı. Yazan. Yazan.
Henüz bitmedi.
Yazan. Yazan. Yusuf. Yusuf. Pasını verdi Yazan'a. Yazan! Kontrol edemedi. Yazan. Çok kötü ayağından kaybetti.
Evet, tamam.
Out, out. Out.
Evet o tartışmadı.
Şimdi öğretmen. Öğretmen. Öğretmenden. Vur! Korner. Korner.
Çarptı mı sana yazan?
Hayır.
Çarpmadı galiba ya.
Çarpmadı. Çarpmamış, çarpmamış. Out out.
Hat-trick yaptı ya. Şu maçta hat-trick.
Öğretmen üst üste 3 gol atıp hat-trick yapıyor. Devrim'in de bir tane golü var. Muhteşem. Yazan Hüseyin öğretmen çalımlayamadı öğretmen. Boş kaleye atamadı. Öğretmen direkten dönüyordu. Öğretmen boş kaleye atamadı. Şimdi Yazan'da top. Yazan pasını verdi Yusuf'a. Yusuf. Yusuf. Yusuf topu kontrol etti. Arkadaşına pas verebilir. Yusuf. Kaleci Devrim. Tut topu. Gol olur mu? Değil. Gol değil. Öğretmenin muhteşem bir şutu. Gol değil.
Yemin et.
Tamam. Kalede mi duruyor?
He, kalede durun diyor. Bir şut olmadı. Ömer'im siz kalede kalacakmışsınız. Devrim tek başına. Korner.
Kaleci oyuncu var ya. İlla çakılı kalmasın. Çünkü iki kişiyiz ya.
Ya ne yapayım abisi ya?
Ömer'im korner. Şimdi Devrim korneri kullanıyor. Devrim. Devrim. Devrim öğretmen, öğretmen son anda Yazan. Öğretmenden bir şut. Korner. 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 Ömer nasıl kaçırıyor? 2, 3, 4 tur. 3, 4 tur bu topunu çok kötü kaçırıyor. Öğretmen yorulmuş belli. 3 gol atınca tabii insan yorulur.
Gol attı, 5 gol kaçırdı.
Evet. 3 gol attı, 5 gol kaçırdı. Devrim'in de bir tane golü var. Öğretmene diyor siz kullanın diye Devrim. Ömer korneri kullanıyor. Devrime pas atabilir. Devrim çok boş. Devrim sonunda Yazan. Yusuf. Yusuf attı golü, atamadı. Boş kale atamadı Yusuf. Bir şut Devrim'den üst üste iki atak birden. Boş kaleye atamıyordu.
Şafak Spor 4, Uzay Spor
0.
Uzay Spor hiç değilse bir gol uğraşıyor.
Arkadaşlar tekrar söyleyelim. Bu video devir hesap devride yayınlanacak.
Her iki tarafta. Şafak Spor en az 6 tane gol kaçırdı. 10. Maç şu anda 10'a 1 olmalıydı.
10'a 0 şu an öğretmenim olurdu.
Onlar da bir gol kaçırdı. 10'a 1 olmalıydı maç.
Evet, 10'a 1 olmalı.
4-0. Kaçan goller gerçekten boş kale olduğu için.
Devrimin
Benim orada
maçın yıldızı öğretmen 3 golü var. Hat-trick yaptı. Tekrar söylüyoruz. Yazanla, yazan, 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 yazan. Şimdi yazandı, yazan, yazan. Değişik hareketler yapıyor. Yazan. Verdi pasını Yusuf'a. Çok kötü pas atıyorsun diyor Yusuf, Yusuf. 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 Yusuf hala topla oynuyor Yusuf. At top. Çok kötü bir pastı.
Ya bir tane gelsin de ya. Ya sen çeksin ya. Hadi birazcık sıkıl ya.
Yazan anlatamaz. Öğretmen. Öğretmen devrime devrim.
Çok güzel.
Evet, birazcık sıkıl ya.
Öğretmenim diyor ki biraz çekin şiar gitsin onlara diyor.
Şöyle çeksin ya.
Şimdi yazan.
Yani anlatıyor oğlum. Maç
Yazan. Yazan boş kale.
yorulduk bu maçı. Devam, devam.
Devrim. Devrim. İkinci golünü atıyor.
Ve maçı bitiriyoruz.
Maç bitiyor.
Şafak Spor 5, Uzay Spor 0.
Spor 0.
Emin.